Pedro! Oh! Gel buraya gel. Hey! Gel! İşte dedim. Yani gelen birisi olursa sen ona burada hemen bir yol bağla.
Evet sevgili izleyenlerim. Şu an Bayburt Gümüşhane yolu üzerindeyiz.
Ya dikkat etsin zaten. Çalıştığı zaman orada zaten onun bir işi
Evet, istinat duvarı çalışmaları devam ediyor yollarımızda.
zaman bulursa. Yani o şeyi fazla doldurmasın.
Şöyle bir
Ona bir sayfa yap.
e, öyle görünüyor ki şu karşı üstte hemen hemen sonlanmış, bir şey de kalmamış, bir şey de e, kalmamış şeyi.
Akıllı biri gelirse söylerim. Ya? Akıllı birine demeye gerek yok.
Evet.
Karşı kazanı da fazla bu yanı çekmesin, oraya karşı verirken giremez, anladın?
Evet, çalışmalar devam ediyor. Güzel oluyor duvarlar.
He aynen, çünkü geldiği zaman giremez.
Duvarlar güzel oluyor.
He.
Taban e, kalınlığı ne diyelim biz buna? Bir buçuk metre. Bir buçuk metre şeklinde ne yapıyor? Gidiyor. Şöyle bir e, çekmiş olduk yolumuzu. Orada sonlanır. Evet. Evet, devletimize Allah zeval vermesin. Şu ortayı ne yapacaksınız? Bana bir sen söyle.
Trapez kanalı yapılacak abi ya.
Evet.
Trapez kanalı güzel zaman yapılacak.
Aşağıya kadar.
He, ta
Suyu nereden atacak dışarıya?
suyu akıntı aşağıya gidecek abi.
He.
Boru var ileride bak.
He.
E, kavşağın orada boru var, anladın mı?
Evet.
Boruya buradan su dolduğu gibi o borudan şeye menfeze verecekler, anladın?
Hı. Evet.
Yani ileride yani gidersin sen bakarsın.
Çok güzel oluyor duvarlar.
Bayburt Grup yapıyor.
Bir de dezlendi mi harika olur.
Bayburt Grup yapıyor abi ya.
Bayburt Grup mu yapıyor burayı?
Evet, Bayburt Grup yapıyor. Operatör Recep de yapıyor.
<laughs> Bak bak bak. Aha da gençlerimiz aha. Bak sen. Evet. Ee, Bayburt Gümüşhane yolu dedik. Ee, gayet de güzel. Gayet de güzel. Evet.